Merhaba arkadaşlar, 16 haftada TYT çalışma planı ile ilgili videolarımızın ikincisine geldik. İkinci haftadayız. Eğer en baştan itibaren aşama aşama giderseniz ve gelecek videolarımızı da takip ederseniz bütün konuları en ince ayrıntısına kadar düzenli ve planlı çalışmış olursunuz. Arkadaşlar şimdi buraya baktığımızda unutmayın, TYT ile ilgili en önemli konu bizim 120 tane sınavımız, sorumuz olacak. Ama bu 120 soru her dersten eşit değil. Bizim ağırlık vermemiz gereken şeyler var. Bunlardan birincisi Türkçe. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkçeden 40 tane soru geliyor. Matematikten 40 tane soru geliyor. Yani biz en büyük ağırlığı Türkçe ve matematiğe vereceğiz. Ama geçen hafta da söylediğim gibi din kültürünü es geçmiyoruz. Çünkü din kültüründeki 5 soru ile 5 tane matematik sorusu aynı. Belki matematik sorusunda netinizi çok fazla arttıramayabilirsiniz ama en azından din kültürü, tarih, felsefe gibi konulara ağırlık vererek bunları yükseltmeniz sizin için çok önemli. Bakın şöyle sırayla gittiğim zaman ikinci hafta çalışma planı vereceğim. Bu arada videoda gösterdiğim bütün tabloları videonun sonunda tam ekran olarak paylaşacağım. İster kaydedin, telefonunuzdan, bilgisayarınızdan takip edin. İsterseniz onları yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Tam sayfa olarak videonun sonunda hepsi gelecek. Şimdi unutmayın, bir yandan ikinci hafta çalışma planımızı, derslerimizi yansıttım. Unutmayın, bütün konular 16 hafta boyunca gelecek. Bir yandan da motivasyon çok önemli. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun büyük bir direğe tırmandığınızı düşünün. Şimdi siz birinci hafta çok iyi başladınız. İkinci hafta biraz daha tırmandınız ve direğin tepesinde de zafer bayrağı var. Böyle düşünün, o bayrağı ele geçireceksiniz. Üçüncü hafta, dördüncü hafta derken bir süre sonra eğer ellerinizi gevşetmeye başlarsanız ne kadar tırmanırsanız tırmanın yavaşça geriye doğru kaymaya, geriye doğru kayarsınız ve hedefinize ulaşmanız imkansız hale gelir. Bu nedenle küçük adımlar, yani biz baby steps dediğimiz küçük küçük adımlarla ama devamlı adımlarla ilerleyen, çocukluğumuzda bilirsiniz kaplumbağayla tavşanın yarışını. Kaplumbağa her zaman kazanır. Çünkü küçük adımlarla hiç durmadan, mola vermeden hedefine doğru ilerlemiştir. Ama tavşan ben nasıl olsa hızlıyım der, biraz gider, biraz yatar, biraz dinlenir derken günün sonunda yarışı kazanan kaplumbağa olur. Çünkü o hedefine odaklanmıştır ve hiçbir şekilde durmamıştır. Biz de burada şu an ikinci haftadayız. Hedefimize odaklanacağız ve hiçbir şekilde durmak yok arkadaşlar. Şimdi Türkçe biliyorsunuz 40 soru var. Bu 40 sorudan gelebilecek konulardan diğer ikisini bu hafta çalışma planımıza ekledik. Deyimler, atasözü ve paragraf. Unutmayın, en büyük sorun şu. YouTube'a girdiğiniz zaman her türlü dersi, her türlü insan, yaşlı, genç, kadın, erkek anlatmış ama biz hangi konuları hangi sırayla dinleyeceğiz? Burada işte bu rehber size altın bir değerinde sizlere büyük bir rehberlik olarak yardımcı olacaktır. Deyimler, atasözü, YKS diye aradığınızda YouTube'da sevdiğiniz bir hocayı seçip dinleyebilirsiniz. Ve paragraf soruları, bakın paragraf sorularında yetişmiyor. Geçen hafta da söylemiştim.
Eğer bir öğrenci paragraf sorusunu yetiştiremiyorum diyorsa kitap okumuyor demektir. Mutlaka kitap okuyacaksınız arkadaşlar. Zevkinize göre bir seri belirleyin. Bilim kurgu olur, macera olur ya da doğa dergileri, gazeteleri olabilir. Mutlaka her gün en az yarım saat, belki daha fazla okumaya çalışın. Çok okuyan soruları hızlı anlar ve yetiştiremiyorum derdi kalmaz arkadaşlar. Matematikte kümeler ve sayılar, bakın bunlar kolay konular arkadaşlar. Bu konulardaki soruları kaçırmayın. Tamam, ben matematiği yapan zaten yapıyordur ama yapamayan arkadaşlar, ben bir türlü matematiği anlamıyorum. Ama şu kümeler konusunu yap. YouTube'da birkaç değişik hocadan tıkla tyt kümeler yaz ve izle. 20 dakika, 30 dakika, daha sonra tyt kümeler soru çözümleri yaz. Bir de soru çözümlerini izle. Bak yaparsın. Matematiğin iyi de olsa kötü de olsa bu konuları yaparsın. Sayısal sayılar konusunu yaparsın arkadaşlar. Şimdi geometride dik üçgende trigonometrik bağlantılar, ikizkenar ve eşkenar üçgen. Biliyorsunuz bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. En azından temel konuları öğrenin arkadaşlar. Birkaç tane soru oradan kaçırmazsanız eğer yüz binlerce insan arasında tak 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 öne geçmiş olursunuz. Üniversite sınavı bir hedef sınavı değil. Yani şu puan alırsam kazanırım diyemiyorsunuz. Şu kadar insanın önüne geçersem kazanırım diyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Biyolojide yeni bir konu vermedim bu hafta. Geçen hafta işlemiş olduğumuz biyoloji bilimi genel tekrar ve soru çözümü yapılabilir. Kimyada da aynı şekilde genel tekrar ve soru çözümü yapılabilir ve din kültüründe de genel tekrar soru çözümü yapılabilir. Bunları yeni konular yazmadım. Çok fazla konu olmadığı için ilk konuları şöyle bir tekrar edip soru çözümü yapıp 6, 7 daha, 13, 5 daha, 18 tane soruyu şöyle kenara cebinize koyma şansınız var arkadaşlar. Fiziğe baktığımızda dayanıklılık, yapışma ve birbirini tutma ve hareket konuları var bu hafta. Tarihte Orta Çağ'da dünya ilk ve Orta Çağlarda Türk dünyası konuları var. Bunları da mutlaka YouTube'dan tyt kodunu başı yazarak izleyin arkadaşlar. Hem konuları izleyin hem soru çözümlerini izleyin. Doğa, insan ve coğrafya genel soru tekrarı, burada da yeni konuya geçmemişiz. İkinci hafta felsefe, felsefi düşünceleri nitelikleri konusuna geçmişiz arkadaşlar. İşte bu bizim ikinci hafta konumuz. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey bu konuları düzenli bir şekilde haftaya ve günlere bölmek. Mümkünse şu ekranda görmüş olduğunuz gibi bir plan yapmak arkadaşlar. Ve bu plan neticesinde mesela bazı arkadaşlarımız akşam 10-11 gibi yatar. O arkadaşlar sabah, öğle, akşam şeklinde günü bölebilirler. Ama bazı arkadaşlarımız gece 1, 2, 3'te yatarlar. Öğleye doğru kalkarlar. İşte o arkadaşlarımız da günü öğle, akşam ve gece olarak bölüp hangi konuyu bir hafta boyunca işleyeceklerini eğer şuraya bir kurşun kalemle yazarlarsa bir çıktı alabilirsiniz ya da ekrandan, bilgisayardan da üstüne Paint ile yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir haftaya şöyle baktığınız zaman, yani bir önceki konuya tekrar bakalım. Şuradaki bütün konuları tek tek çıkartıp şuradaki programa göre haftalık planınızı yaptığınız zaman birebir %100 uymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ama unutmayın, şöyle bir çarşafa baktığın zaman karşında ben bu hafta bu konuları çalışacağım, bu konularla ilgili soru çözeceğim ve bu konuları ben kafamda bitireceğim diyeceksiniz. Tabii önümüzdeki haftalarda eski konuların tekrarları da gelecek. Çünkü beynin en önemli özelliği öğrendiği bilgiyi çabuk unutur. Ne zaman unutmaz? Bol tekrarla unutmaz. Bir yandan binamızın üstüne yeni yeni konular eklerken bir yandan da eskide öğrenmiş olduğumuz konuları da arkadaşlar Tek tek tekrar etmeye başlayacağız. Unutmayın, hedefimiz baby steps, bebek adımları. Yavaş yavaş durmadan sonuna kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada göstermiş olduğum bütün dokümanları birazdan videonun sonuna da ekliyorum. Onları SS yapabilirsiniz. Tabii ben Eskişehirli birisi olarak SS deyince aklıma SSS 222 eski eski S Eskişehir Spor geliyor. Ama şimdi gençlerin de SS dedikleri save screen, yani ekranı kaydet. Ekranına görüntüsünü alırsınız, kaydedersiniz arkadaşlar. Save screen yaparsınız ya da SS yaparsınız, fark etmez. Umarım işinize yarar. Haftaya cumartesi günü, her hafta cumartesi günü 12'de yeni bir haftayla devam ediyoruz ve bütün bu 16 hafta TYT'deki bütün konuları bitirdikten sonra da arkadaşlarımız ne yapıyoruz? ayt konusuna geliyoruz. Tahminim TYT konuları Ocak'ta bitecek ama ben Aralık ayında AYT'ye başlayıp Mayıs'a kadar ayt konularını bitiriyorum. Mayıs ve Haziran ortasına kadar, yani sınava kadar olan dönemde de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bol bol deneme sınavları ve konu tekrarları yapıyoruz. O zamana kadar, yani Mayıs'a kadar bütün konuları bitirirsek, Mayıs ve Haziran'daki sınav süresine kadar da bol bol tekrar yaparsak hedefinize, artık hedefiniz neyse, küçük bir hedef de olabilir, büyük bir hedef de olabilir, ulaşacağınıza inanıyorum. Benimle takip etmeye devam edin. İnternetteki büyük dev bilgileri bir düzene sokup şöyle bir denerseniz, çalışırsanız sizler de başarılı olacaksınız. Haftaya görüşürüz dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.